Merhabalar, selamlar, bol kazançlar diliyorum. Yine bir eğitim içerikli video ile daha birlikteyiz. Bu videomuzda paralel kanal yapılarını anlatmaya çalışacağım. Regresyon trendini anlatmaya çalışacağım kısaca. Ama daha çok paralel kanal yapıları üzerine bir video olacak. E, paralel kanal nasıl çizilir? Nasıl çizilirse daha başarılı olur. Öngörülerimizi artırırken, öngörülerimizdeki başarıyı artırırken nasıl kullanmalıyız paralel kanalları ve fiyat hareketleri bu paralel kanallara nasıl ve neden riayet eder? Bu konuları işleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Fiyat hareketlerinin salınımlardan oluştuğu zaten bilinen bir gerçek. Kanalımızı izleyenler zaten biliyorlar. Yani durmaksızın hareket eden bir yapı ile karşı karşıyayız aslında fiyat hareketlerinin oluşumunda. Dolayısıyla bu fiyat hareketlerinde işte kritik noktalar, kritik dönüş noktalarına swing nokta adını veriyoruz. Bu zaten dediğim gibi sizin muhtemelen bildiğiniz bir konudur. Peki fiyat hareketlerinin bunun gibi e, keskin hareketler tabii ki yapıyor ama bazen de görüntü itibariyle şöyle bir görüntüye sahip olabilir veya bunun gibi şöyle bir görüntüye sahip olabilir. Bu da işte belli dalgalanmalardan ibaret olduğunun aslında bir ispatıdır. Peki bu dalgalanmaları ölçerken, bu swing noktaları ölçerken, bu dip ve tepeleri anlamaya çalışırken kullandığımız bir diğer teknik analiz yöntemi olan regresyon trendi veya bir başka deyişle veya manuel çizimine yer verelim. Paralel kanal yapısı nedir? Bunu göreceğiz bu yayınımızda. Şimdi şöyle bir hemen örneğimize dönelim. Gördüğünüz gibi gerçek fiyatlar, gerçek grafikler, gerçek mumlar şu anda önümüzde açık. Şimdi her zaman görünenin ötesinde şeyler vardır. Ben bunu birebir eğitimlerimde de arkadaşlara özellikle bu görünenin ötesi, ötesinde olan şeyleri anlamalarını istiyorum. Buna gayret gösteriyorum. Örneğin burada normal şartlarda baktığımızda net olarak bir yükselen yapı ile karşı karşıyayız. Peki bunun aslında şurası dip olarak algılanırsa burası ilk yükseldiği yer. Hadi şurayı alalım, şurayı almadan devam edelim. Şöyle bir hareket yaptığını ben görüntülüyorum bu hissenin. Peki ben bakın bu oku şöyle alıp yukarı aldığımda aslında bu hissenin hareketlerinin bu şekilde olduğunu görüyorum. Normalde ben bunu bu şekilde çizmesem, çünkü beyin biliyorsunuz gördüğü şeyleri kendisi tamamlamaya programlıdır. Burada aslında şöyle bir yapı varmış gibi görüyoruz biz.
Yani çünkü aradaki salınımları, aradaki şu salınımları her ne kadar görüyor olsak da işte gözümüzden kaçabiliyor. Ama şöyle bir çizim yaptığım zaman bakın burada bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane aslında kritik bölgeden oluştuğunu anlayabiliyorum. Dediğim gibi ben bunu bu şekilde çizmesem veya bu anlamda çok profesyonel olmasam, çok fazla çizim yapan biri olmasam şunu çizmeden bu aradaki yapıları göremeyebilirim. E, bu sebeple özellikle teknik analize yeni başlayanlar için bunun gibi zikzak noktaları çizmelerinde fayda var diye düşünüyorum veya göstergeler kısmından zikzak indikatör olabilir. Bunun gibi farklı indikatörlerden faydalanılarak fiyatın aslında hangi temel hareketleri yaptığını görebilirler. Bakın burada en küçük hareketlere kadar almış zikzak indikatörü. Bunu pivot bölgeyi yirmiye çıkartırsanız biraz daha belki de evet biraz daha belki de hareketleri azaltacaktır. Bakın neredeyse bizimkine yakın bir hareket yapmış. Dolayısıyla buradaki bunu anlatmak amacım şu. Fiyat hareketleri sizin gördüğünüzün ötesinde noktalardan da oluşabilir. Bunu es geçmeyelim. Peki bu noktalar arasındaki, şunu tekrar kaldıralım. Bu noktalar arasındaki ilişkiyi kurarken nasıl bir mantık yürüteceğiz? Şimdi teknik analizin özü geçmiş fiyat hareketleridir. Tarih tekerrürden ibarettir. Mantığını aslında teknik analiz baz alır. Ve teknik analiz indikatörlerinin belki de yüzde doksan doksan beşinden fazlası o ticari ürünün geçmişteki hareketlerinin hesaplanması, geçmişteki hareketlerinin baz alınarak gelecekte ne gibi hareketler yapabileceğinin öngörülmesi şeklinde açıklanabilir. Dolayısıyla burada da işte paralel kanal veya regresyon trendi mantığında da fiyatın geçmişte yaptığı kritik dip ve tepe noktalarının baz alınarak gelecekte de ona benzer hareketler yapacağının öngörüsünde bulunmaktır aslında. Başlayalım şimdi regresyon trendi ile devamında paralel kanalla. Regresyon trendi aslında tabii kelime itibariyle çok farklı yerlerde de kullanılıyor. Ben biraz araştırdım bunu. E, psikolojide de kullanılıyor ve başka bir takım yerlerde de kullanılıyor kelime anlamı itibariyle. E, coğrafi bir terim olarak da kullanılıyor ama biz teknik analizde bunu biraz farklı kullanacağız. Teknik analizde biz bunu iki tane e, önemli swing nokta, dip veya tepe olabilir fark etmez, belirleyip işte hangi hat üzerinde seyrettiğini ölçmeye çalışacağız. Örneğin borsa hissesi şu anda önümde açık, az önce görmüştük zaten. Bakın TradingView platformunda sol ekranda artı ikonunun altında şöyle bir bölüm var. Burada alt alanlara şöyle indiğinizde kanallar bölümünde, çünkü regresyon trend, trendi de bir kanaldır. Regresyon trendine bir kez tıklayalım. Şimdi bu seviyeleri ben neye göre belirleyeceğim? Şimdi hem iki tane kritik dip noktasını tespit edebilirim, hem de iki tane kritik tepe noktasını tespit edebilirim. Bu çalışmanın yapısına ve o ticari ürünün hareketlerine göre değişkenlik gösterecektir.
Şimdi ikisine birden bakalım. Örneğin önce şu iki dip noktayı ana unsur olarak belirleyelim. Bakın bir tanesine tıkladım, ikinciye şöyle tıkladım. Burası bir önemli dip nokta diye. Bana şöyle bir hareket verdi. Şöyle bir hareket verdi. Şuraya doğru uzuyor veya da işte mavi alan içerisindeyse fiyatlanma yukarı doğru seyrine devam edecektir. Kırmızı alan içerisinde ise bir düşüş trendindedir. Mavi alana tekrar girerse yukarı doğru gidecektir gibi bir anlam ifade edebilir. Bunun tabi ayarlar kısmına girdiğimizde burada çizgileri uzata tıklarsanız çizgileri bu şekilde sağa doğru uzatacaktır. Paralel kanal çizmeyi hiç bilmeyenler en azından regresyon trendini kullanarak kendilerine bir öngörü sağlayabilirler. Peki bu seviyelerin tespitine tekrar geri dönelim. Ben şimdi burada iki tane bir bu noktayı tespit ettim, bir bu noktayı. Peki bakın geri planda aslında asıl hareketi başlatan başka bir dip nokta var. Bu dip noktadan çizmeye çalışalım şimdi regresyon trendini. Şimdi birinci noktam burası olacak, benim önemli noktam. İkinci noktamla bakın şöyle ortadan alırsam anlamsız olacak. Şöyle zaten alamayız, böyle alamayız. Dolayısıyla bir dip nokta aldım ve şurada da yine mümkün olduğu kadar fazla temas alarak bakın şurayı da aldım. Şurada bir ihlal gelebilir, çok sorun değil. Şöyle bir regresyon trendi oluşturdum kendime. Bakın aslında burada şu tepe fiyatlanma oluşmadan önce ben bu regresyon trendini çizebilirdim. Neden? Çünkü baz aldığım seviyeler zaten önceden oluşmuş seviyelerdi. Baz aldığım seviyeler birincisi buraydı. İkincisi bu noktada bir temas aradım. Üçüncüsü bu noktada bir temas aradım. Dolayısıyla hissenin fiyat hareketleri şuralardayken de benim bu trendim oluşmuştu. Bunu şöyle gösterebilirim size. Bakın aslında regresyon trendinin ne kadar önemli, güçlü bir trend olduğunu anlamanız için. Şöyle bir yeniden oynat diyelim ve şöyle yapalım. Fiyat hareketleri burada olsun ve ben burada kritik bir hareket tespit ediyorum. Yukarı doğru net bir itki hareketi, bir düzeltme hareketi ve hareketin devamı. Peki bu cebimde. Dolayısıyla buradaki dipten benim hareketi başlatmam gerektiğini ben biliyorum. Geldim şimdi yeniden regresyon trendine. Regresyon trendinde alt alandaki teması aldım. Devamında uzatıyorum sağa doğru. Bakın şu orta alandaki şuradaki temaslardan ne kadar çok alırsam benim için o kadar fayda sağlayacağını düşünüyorum. Ve bakın buradaki üç mumu da aldım. Alabildiğim kadar almaya çalıştım. Şöyle biraz daha şöyle yapalım ve bıraktım. Evet, regresyon trendi şu an kendisi sağa doğru çekmiş bulunuyor. Ve çektiğim bu trende göre, bu mantığa göre mantığımız ne, amacımız ne? Bir öngörü oluşturmak. Teknik analizin amacı zaten budur. Ve teknik analiz yöntemlerinin amacı da budur. Ve her zaman söylüyorum, teknik analiz yöntemlerini bir arada bir şekilde kullanmaya başlamak lazım. Öğrendikçe, öğrendikçe üzerine eklemeniz, yukarı doğru çıkmanız lazım. Şimdi burada kırmızı hatta bulunuyorsam ben kırmızı yani turuncu mu artık bu nasıl bir renk ama turuncuya daha yakın galiba. Turuncu hatta bulunuyorsak bir aslında düşüş trendinde olduğumuzu anlayabiliriz. Mavi hatta geçene kadar belki de bir yükseliş beklemeyeceğim gibi bir çok kısa bir öngörüde bulunabiliriz. Şöyle bir şunu üç x yaptıktan sonra bir akıtalım bakalım.
Bunun mantığı ne? Şimdi bunun bir de şunu anlatmam gerekecektir. Bakın kanallarda üç tane seviye vardır. Kanallarda üç tane seviye vardır. bir. Tepe alan. iki. Orta alan. üç. Dip alan. Dolayısıyla bu seviyelerin her biri bizim için bir al sat sinyali üretebilir. Veya da bir öngörüde bulunmak için bize yardımcı olabilir. Örneğin kanalın orta bandının, kanalın orta bandının yukarı kırılması benim için bir al sinyalidir. Hedef nedir? Kanalın tepe bandı. Kanalın tepe bandının yukarı kırılması bir al sinyalidir. Kanalın orta bandının aşağı kırılması bir sat sinyalidir. Kanalın dip bandının aşağı kırılması bir sat sinyalidir. Bunları bir al sat sinyali olarak veya bir öngörüde bulunmak için kullanacağız. Şimdi şunun şöyle bir, evet. Taban buradan isterseniz renkte de değiştirebiliyorsunuz. Taban kırmızı, üst mavi veya üst alanı dilerseniz şu şekilde yeşille yapabilirsiniz. Peki tamam diyelim. Şimdi buradaki amacımız ne? Bakalım üst banda bir kırılım gelecek mi? Bakın üst bandın aynı zamanda geri plandan da ne kadar güzel çalıştığını görüntüleyebiliyoruz sizlerle birlikte. Bakalım şöyle bakıtmaya devam edelim. Evet, regresyon trendinde orta band kırıldıktan sonra ve yeni, yeni bir swing nokta kırılımı. Bakın teknik analiz bileşenlerini bir araya getiriyorum. Yeni bir swing nokta kırılımı yaptıktan sonra hedef üst alan olacaktır şeklinde bir öngörüde ne yapıyoruz? Bulunabiliyoruz. Bakalım üst alana kadar gelecek mi? Emin değilim. Evet, geldi üst alana kadar. Amacımız bu değerli arkadaşlar. Bir kendimize öngörü oluşturmak, bir fikir oluşturmaktır. Şimdi burada bakın kanal çalıştı. Kanal tepeye kadar ulaştı. Tepede red yedi. Bazen arkadaşlardan soru geliyor. Hocam niye buradan red yedi? Yani çok büyük bir ihtimalle eğer bir spekülasyon yoksa işin içinde teknik buna mutlaka bir cevap verecektir. Ama regresyon trendiyle, ama E M A'larla, ama swing noktalarla, ama R S I'la, ama M A C D ile teknik analiz size bu anlamda mutlaka bir cevap verecektir. Bakın ne yaptı? Kanalın orta bandını da yukarı kırdıktan sonra yukarı doğru seyrine devam etti. Ancak alt alana yeniden kırdı. Bir sat sinyali şu anda regresyon trendi itibariyle oluşmuş bulunuyor borsanın son fiyatlanmasında. Şimdi regresyon trendini anlatmaya devam edeceğim ama video çok uzun olmasın diye paralel kanalı muhtemelen bundan sonraki eğitim içeriğinde anlatacağım. Regresyon trendi örneğimiz devam etsin. Çok büyük bir ihtimalle sizlerden gelebilecek soruları şu an artık e, öngörebiliyorum ben. Şimdi nereden çizeceğimi nasıl anlayacağım? Neye göre tespit edeceğim? Onu da arkadaşlar şöyle bir grafiği e, arkanıza yaslanın. Şöyle bir grafiği bir bakın. Hareketlerini bir anlamaya çalışın. Dediğim gibi burada şöyle çok net bir yükseliş hareketi görmektense detayları görmeye çalışın. Ben çok kısaca şöyle size göstereyim. Bakın buraya kadar yükseliyor. Şuraya kadar düzeltme ve şuraya kadar bir yükseliş ve buraya kadar bir düşüş. Burada aslında şu şekilde bir hareket var. Dolayısıyla buradaki kritik swing noktalar bakın burası, burası, Burası zaten hareketin başladığı nokta ve hareketin şu an için sonlandığı nokta. bir, iki, üç, dört tane kritik nokta size şu an için vermiş bulunuyorum. Bu kritik noktaları baz alarak çizimlerinizi yapın. Örneğin şu an dip seviyelerden bir regresyon trendi sizler için yine çizmeye çalışalım. Evet, regresyon trendi. Buradaki dip seviyeyi aldım. Şöyle bakın temas, bakın şurayı da aldım, gördünüz mü? Uzattığımda bakın şuradaki seviyenin de alınabildiğini gördüm. Çok güzel, benim için daha anlamlı. Evet, şurayı da şöyle şu şekilde aldım. Buradan da temas. Evet, bakın çok güzel temaslar oldu ve bıraktım. Bıraktıktan sonra zaten bu araç, bu tool benim için bu incelemeleri yapıyor. Renklerini belirliyor, seviyeleri belirliyor. Bakın orta bandının, orta bandının, bunun orta bandının ne kadar güzel çalıştığını şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Bakın alta indikten sonra yukarıya geçmekte zorlanıyor. Yukarı geçtikten sonra bakın şu seviyede aslında fiyata destek olmaya çalışmış yakın bir zamanda bakın. dört beş kez fiyata destek olmaya çalıştığını görüntülüyorum bu regresyon trendinin. Devamında orta bandın aşağı doğru kırıldığını gördüm. E, orta bandın aşağı doğru kırıldığını gördüm ve e, burada alt alana kadar bir iniş olabilir mi? Pek tabii olabilir ama biraz geri plandan aldım. Burada ne yaptım? Dipleri baz aldım değil mi? Bir de bakın iki tane tepemiz var. Biraz daha e, somut veriler verecektir. Çünkü biraz daha günümüzün fiyatlanmasına daha yakın bir bölgede bu iki swing nokta. Bakın burada da yine regresyon trendini seçelim. Evet. Şu tepe noktadan, bu arada başlangıç seviyesi olarak kapanışları baz alırsanız daha başarılı sonuçlar elde edeceksinizdir. Fitiller baz alınamaz mı? Fitiller de baz alınabilir. Fitilleri baz alan teknik analistler de vardır. Yanlış değildir. Teorik olarak da yanlış değildir. Ama benim kendi tecrübem gösterdi ki özellikle kapanış fiyatlarından hem trend çizgilerini, hem regresyon trendini, hem paralel kanalı kapanış fiyatlarından çizmek daha güzel sonuçlar veriyor bizler için. Şimdi burada bakın birinci tepe nokta, ikinci tepe nokta buraya kadar almaya çalışacağım. Bakın şu en son tepe mumunun altındaki mumun fitilini de içine almaya çalışacağım ki ne kadar çok temas olursa benim için o kadar iyi olur. Yine bakın paralel kanalımız oluştu. E şimdi hocam bu benim nasıl bir işime yarayacak? Ben burada bir öngörüde bulunamam ki. Eğer bulunamayacak bir pozisyondaysan ne yaparsın? Biraz daha yakın seviyelerdeki trendleri kontrol edersin. Yani mesela şu an tabii günlük fiyat bu ama bakın regresyon trendini açalım. Dip seviye, dip seviye zaten tıkladığınız zaman o kendisi yukarı doğru atacaktır. Bunun gibi bir takip olabilir. Veya da size başka bir yöntem daha söyleyeceğim. Güzel çalışan bir regresyon trendini çoğaltmak. Güzel çalışan bir regresyon trendini çoğaltmak yöntemi de bunlardan bir tanesidir. Örneğin şurada bir tepe var, şurada bir tepe var. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Evet.
Bu şekilde çizdi. Ben şimdi bakın şimdi size e, şunu göstereceğim. Burada şurada ayarları gelelim. Evet, burada çizgileri uzat ayarını sonlandıralım. Burada bakın şunu birebir olarak sağ tık yapıp, gerçi bu klonlamaya izin vermeyecektir regresyon trendi olduğu için. Aynısını paralel kanal çizelim. Bakın birebir aynısını paralel kanal olarak çiziyorum. Şu şekilde ve paralel kanalı klonlama yöntemiyle sağ tık yapıp klonlama yöntemiyle ve birebir altına getirecek şekilde kendime yeni e, küçük <laughs> kanalcıklar oluşturuyorum. Nasrettin Hoca'nın kazan doğurdu gibi kanal doğurdu diyebiliriz aslında buna da. Peki regresyon trendini e, bir farklı kullanımını daha göstereceğim. Sonra bu videoya son vereceğim. Evet, regresyon trendi teknik analiz yöntemlerinden sadece bir tanesidir. Bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Ve e, öngörümüzü kuvvetlendirmek için, öngörümüzdeki başarı oranımızı artırmak için kullanılır. Dolayısıyla sadece regresyon trendine göre veya bir kanal yapısına göre karar vermek hatalı sonuçlar doğuracaktır. Bunun yanına bazı eklemeler, bazı diğer yan teknik analiz yöntemlerini de koyarsak, yani konfirme diyorlar buna değil mi? Onay diyorlar. Diğer şeylerden de onay alırsak o zaman çok daha doğru sonuçlar alabiliriz. Ben şimdi burada şu paralel kanalı bakın tekrar şöyle sileyim. Evet. Paralel kanal yapısı. Bakın burada kritik bir tepe nokta, kritik üç tane alan var burada ve bunları da şöyle işaretledim ve sağa doğru regresyon trendimi tamamladım. AVAX coin'indeyim bu arada, bir altcoin'deyim. Burada bir pozisyon kovalayacağım ama long olabilir ama short olabilir. Normalde regresyon trendinin kuralı nedir? Az önce bahsettim. Orta bandın aşağı kırılması durumunda bir short arayacağım değil mi? Orta bandın aşağı kırılması durumunda bir short arayacağım. Akıtalım grafiğimizi. Evet. Orta band bakın burada aşağı kırıldı. Direkt bir short alacağım mı? Hayır. Neden? Çünkü regresyon trendinin çalışma oranı, başarı oranı yüzde yüz değil. Belki yüzde seksen bile değildir. Ama ben bu işte yüzde yetmiş ihtimali veya yüzde altmış ihtimali ne yapmak istiyorum? altmış beş yapmak istiyorum, yetmiş, yetmiş beş yapmak istiyorum. Bu sebeple bunun yanına onay mekanizması olarak diğer başarılı teknik bileşenleri de eklemek durumundayım. Örneğin E M A'lar. E M A'ları ekledim. Bakın regresyon trendinin orta bandına yaklaştığında E M A yirminin şu seviye ile birlikte aşağı doğru kırıldığını gördüm. Dolayısıyla kafamda deli sorular derler ya, kafamda şöyle sorular var. Acaba short yönlü bir işlem için uygun olabilir mi?
Çünkü E M A yirmi aşağı kırıldı. Regresyon trendinin orta hattına doğru ilerliyor. Ama orta hattan geri dönebilir de, burada destek olabilir, geri dönebilir de. Değil mi? Peki devamında ne oluyor? Bakın ikinci kez yine başka bir kritik E M A'yı daha aşağı kırıyor. Yani E M A'ları kıra kıra ve retest yapmış bir de. Dolayısıyla burada artık benim için regresyon trendi bir, E M A'lar iki, onu da baz aldım. Şuradan başka bir teknik analiz şeyi var mı, konusu var mı, ona da bakalım bir. Aslında şu seviyenin aşağı kırılması swing yapı itibariyle daha doğru olacaktır ama şimdi o zaman da konu da alacak. Burada aslında bir gün içi trade yapacaksam bir short yönlü işleme girme, birinci hedef bölgesi burası, ikinci hedef bölgesi burası ve üçüncü burası olacak şekilde bir setup, bir kurulum yapma mantıklı olabilir. Akıtalım bakalım neler olmuş. Evet. Evet, gördük mü? Regresyon trendinin alt bandına kadar indikten sonra çok net bir şekilde onun da altına fitil atarak, bakın şu hattı, şu mavi hattın ne kadar güzel korunduğunu lütfen gör, dikkat eder misiniz? Peki işte regresyon trendi de böyle güzel bir teknik analiz yöntemlerinden bir tanesidir. Regresyon trendinin manuel şekli veya o teknik analistin yorumunu da belki katabildiği şekli de paralel kanaldır. Paralel kanalı da bundan sonraki videoda işlemeye çalışacağım. Regresyon trendini bilemiyorum. YouTube'da bu şekilde açık bir şekilde anlatan bir kanal ben görmedim. Umarım fayda sağlarsınız. Umarım olayın mantığını e, anlatabilmişimdir siz değerli arkadaşlarıma. Kanala destek anlamında, emeğe saygı anlamında yapılması gerekenleri bildiğinizi zaten düşünüyorum. Herkese bol kazançlar dilerim.